Hepsize merhabalar arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayız. Evet. Bugün 1000 kupa olacağız. Yok. 1000 kupa. Evet. Bugün 1000 kupa olacağız arkadaşlar. Sen hızlıca hem de şunları al. Hemen şuradan kutuyu alıyorum ve başlıyorum. Let's go. Hemen hemen hemen.
Let's go get him.
Evet, başladı. Hemen şey burayı keselim. Burada kutu yok arkadaşlar. O yüzden insanları öldürmemiz gerek. Allah, ölüyorum arkadaşlar. Orada Poco ile arkadaşlar ya, burada herkes direkt dibinize girip öldürüyor. Böyle sorun da var. Yine girelim, yok ya da girmeyelim.
Let's do this.
Evet, aldık o bileti. Bundan sonra Brock var. Hemen bir daha girelim. Hemen başlayalım, başlayalım, başlayalım.
Let's go get him.
Evet arkadaşlar. Hemen. Hemen. Öldürelim. Öldürdüm. Hemen koş. Allah. Öldüm, öldüm, hayvan öldüm. Arkadaşlar etrafta Shelly dolaşıyor full. Bir kere daha vurursa geberdim demek. Onu öldürdüm, seni de öldüreceğim. Benimle uğraşma bir. Öl, öl. Sen de öl. Tamam.
Bling bling.
Şimdi şurada adamlar var. Yokmuş. Gel şimdi sen. Seni yedim bitirdim. Güzel. Bayağı kişi öldürdük. Burada acımak yok arkadaşlar. Böyle geberteceksiniz. Burada bir tane Max var. Onu da öldürdük. Mükemmel. Bir numarayız. O onu bir oldu.
Let's do this.
200 oldu ora. Yukarıya çıksın. Evet, 200 oldu. Savaş topuna da girelim. Bugün 1000 kupa olacağız arkadaşlar. 1000 kupa, 1000 kupa. 1, 2, 3, 4.
Arkadaşlar gördünüz mü? İkimizi de aynı anda öldürdü.
Let's do this.
Hemen gelsin o 1, 2, 3. Şurada El Primo'ya ateş edeceğim. Şimdi şu. Abi. Aha, bu 2. Tüh, 3 yapamadım ya. Ölme Nita. Öldü ama. Ne yapalım? Neyse, hemen biz de o El Primo'yu kestim. Şunu kesersem tabii. Ah. Öldü. Ultini at, ultini at, ultini.
Bling bling.
Salak ya, boş yere ultisini attı. Bunu da öldürdüm. Evet arkadaşlar. Güzel oynuyoruz. Bizim Colt AFK oldu.
Bling bling.
Bu müzik ne ya? Şunu öldürelim. Güzel öldürdük. Tamam, o ultisini kullandı boşa. Şimdi ben de şöyle bir tane gol attım. Çok güzel. Gol attırmamaya çalışmamız gerek. Sen defol git. Oo, gol attı. Bizim adam. Yıldız oyuncu.
Let's do this.
Evet. Hemen şunu da alalım bence. Evet arkadaşlar, 14 biletim oldu. 3 kere daha girersek tek hesaplaşmaya birinci olup Brock alacağız. Füzeli adam var ya şu. Ha. Seni de öldürelim. Hemen şuraya girmem gerek. Ay, adamlar kim olmuş?
Increíble.
Artık bunlar birlikte çalışıyor. Ben onu öldüreyim. Sonra sıra sende. Gel bakalım. Ha. Takımını yok ettim. Başka bir bul daha geldi. Onu da kestim. Oha.
3 bul aynı anda kesti. Hayır. Tüh. Dördüncü bulu kesemedim. Herkes de bul var ama ya. Bu ne biçim iş? Güzel.
Let's go get him.
Kulübe bakacağım ya. Kulübe. Oo, oha 14.000 kupa mı olmuş o? Hepinize ne haber, 14.000 kupayım. Ha ha, son 500 kupa kaldı. Oo, adam sona gelmiş ya. Oyunu bildim bitiriyor. Neyse arkadaşlar hemen Rico değil.
Say hello to my little friend.
Hadi hadi. Yok bul olsun bul. Herkeste bul var. Orada ben bula daha fazla hızlı vursaydım o bulu da kesiyordum. Arkadan El Primo geliyordu, onu da keserdim ya. En azından 3 bul kestim ya. Hile gibi. Hemen şu Frank'i keselim. Frank 6 seviye ya. Herhalde. Hemen dibine gireyim. Olmadı. Arkadaşlar ya Colt. Ay Shelly. En azından 3
Don't mess with the ball.
olduk. Hemen buradan hadi Shelly alalım.
Let's go.
Elmas kapmacaya girip şov yapalım ya. Hemen başlıyor. Hemen açılsın oyunumuz. Açıl. Ya ne oluyor ya? Hadi. Açılsana. Arkadaşlar ya kastı. Yine girmem gerek. Hemen girelim. Ha, şimdi koş. O iki tane var. Nasıl ya? Orada o kadar can gitmez.
Let's do this.
İyi, acımayacağım ben de o zaman. Dın. Tamam aldık. Arkadaşlar ölüyorum.
Öldüm. Hayır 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 hayır.
Let's do this.
Verdirtme verdirtme. O arkadaşlar ne oluyor? Adamlar çok güçlü.
Let's do this.
En azından kestik. O. Şunları ben alayım. Aa, olmuyor. Bildiğin imkansız.
Let's go get him.
Kaç El Primo kaç. Sana yardıma geldim. Şunu öldürdüm. Güzel kazandık.
Bling bling.
Buradan 8 kupa geldi. 11 kupa oldu. Shelly'e kostüm alacağım ama elmasım yok işte ya arkadaşlar. Elmasım olsa hadi. Aa, kutu açtım ha. Hadi vermedi elmas.
Let's go get him.
Neyse Shelly'yi 5 seviye yaptım. Güzel. Ücretsiz bilet. Yok. Hemen şunu alalım. Aldık. Oo! Güzel vallahi. Güzel şeyler var. Vay, bunlar var. Ama bizde onlar alacak kadar şeyimiz yok. Hemen şuradan Rosa seçelim.
Hello, hello, hello.
Tek hesaplaşmaya girelim. Başlayalım. Hadi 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 hadi. Açılsın.
Time to take care of the weeds.
Hemen gel buraya. Gel, benden kaçamazsın. Şurada Nito var. Nito'ya gidelim. Yok. Uzaktan vuruyor. Öldüm öldüm öldüm. Arkadaşlar ya çok zorlar.
Rosa is my name, Botany's my game.
Hemen şuradan bu seçelim. Hemen başlayalım. Hemen hemen hemen. Yapıyor. Kandırdım ki. O da bana ateş etti. Şimdi burayı ele geçirdik.
No one beats the ball!
1, 2, 3. Şunu da şöyle 1, 2, 3. Şimdi bir benim Arkadaşlar Colt, o da 3, ben de 3'üm. Gel buraya. Allah. Hemen arkadaşlar bana küçülürse ben bunu yerim. Yahu. Çekil git ya. Hadi gel dibime gir. Ha, vuramam. Öyle. Hadi gel bakalım. Küçülmeye başladı ve bu adam zorladı. Gel bakalım sen. Şimdi ya vuramıyorum arkadaşlar ya. Her seferinde vuruyor adam. Öldüm öldüm öldüm. Öldüm arkadaşlar, öldüm. Adam bildiğin bizi oynattı ya. 8 kupa aldık. Güzel güzel. O 96. Arkadaşlar şu kutuyu da açıyorum. Bir şey çıkmadı.
Check out my trouble.
Neyse biz Colt seçelim. Colt. Bu son maçımız olsun. Hadi. Başlayalım.
Brawn and beauty.
Hemen şöyle şöyle
Hey, watch it!
şunu keselim.
Bullet storm!
Güzel. Şunu da şöyle kullandık. Tamam. Hadi gol atın siz.
Prime time, baby!
Ben sizi koruyorum. Şu Rosa gitsin ya.
I want my mommy!
Hadi be. Ya Dynamike bir şey yap ya. Ha? Attık.
Too pretty for pain!
Rose kaldı. Güzel. Şunu da ben atayım. Ve olay bitmiştir. 1000 kupa oldu.
Selfie time!
Buradan 8 geldi.
Too pretty for pain!
Gördüğünüz gibi 1000 kupa olduk. 1000 kupayız. Ve yeni savaşçımız. Gel bana gel. Oo, Brock.
Ooh, you got destroyed!
Gördüğünüz gibi.
On.
Güzeli. Şuraya bakalım. Kulübüme. Oo.
Şuraya oha yazayım. Tamam arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Bu bölümde 1000 kupa olduk ve Brock aldık. Görüşürüz. Bu videoya 50 like atarsanız çok teşekkürler. Bay bay.